Bu video House Point işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de House Point ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün düşündüren ve bir o kadar da trajikomik bir olayı sizlerle paylaşacağım. Ben bugüne kadar bildiğiniz üzere pek çok kez Türkiye'den dönüşlerle ilgili sizleri uyardım. Gümrük kurallarını hatırlattım. Yanınızda et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri getirmeyin, götürmeyin diye defalarca yayınlar yaptım. Ancak öyle bir olay yaşandı ki pes dedirtecek türden. İstanbul'dan uçağa binen bir vatandaşımız Almanya'ya geldi. Gümrük görevlileri bu vatandaşımıza önce sordular. Gümrük kurallarına aykırı çantanızda herhangi bir yiyecek, para, sigara, değerli eşya, altın vesaire var mı dediler. Vatandaşımız yok dedi. Ancak tabii ki Almanlar durumdan şüphelendiler ve bu kişinin çantasını masaya koydular ve çantasını açmasını istediler. Çantayı açtılar. Ne çıktı? Bakalım ne çıktı? Evet, bu vatandaşımızın çantasından Türkiye'de bir manavdan almış olduğu erik, domates, patlıcan, biber, kabak çıktı. Bitti mi? Hayır. Tam yüz otuz paket on üç kartonda sigara çıktı. Şimdi Türkiye'den buraya hangi düşünceyle tam on dokuz buçuk kilo sebze getiriyorsun, meyve getiriyorsun? on dokuz buçuk kilo. Yani sözün bittiği yer diyorlar ya arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bu görüntü de aynen onu ifade ediyor. Artık söyleyecek bir şey kalmadı. Şimdi izin sezonu, tatil sezonu geliyor. Şu konuda sizi ben yine ama uyaracağım. Paranız gitmesin diye. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri götürmek, getirmek yasak. İlkokul öğrencisine anlatır gibi anlatıyorum. Şimdi birileri hep öyle diyorlar. Ya çok detaylı anlatıyorsun. Bak anlatıyoruz, anlatıyoruz ki birileri öğrensin diye.
Çökelik getirmek yasak. Peynir getirmek yasak. Kavurma getirmek yasak. Sucuk getirmek yasak. Peynir vesaire, yani et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri getirmek götürmek yasak. Aracınızla gidip geliyorsanız yolda tüketeceğiniz kadar gıda ürünü getirebilirsiniz. Altın günlük kullanım için sadece dört yüz otuz euro değerinde altın götürüp getirebilirsiniz. dört yüz otuz euro değerinde altın kalmadı biliyorum ama Avrupa Birliği gümrük kuralları bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Para. Bir kişi en fazla dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz euro götürebilir, getirebilir. Şimdi tatil sezonunda vatandaş Avrupa'ya dönerken özellikle Bulgaristan'da, Sırbistan'da ciddi aramalar var. Zaten hep anlatıyorum ve söylüyorum. Diyorum ki Bulgarlar ve Sırplar başta olmak üzere gümrük görevlileri her yıl diyor ki işte kurbanlar geldi. Büyük para cezaları ödemek zorundasınız. Yani ne gerek var? İşte bu vatandaşımızın yaptığı gibi erik, domates, patlıcan, sigara, ne bileyim işte kabak. Yani ne diyeyim artık, söyleyecek söz bulamıyorum. Yeni bir olay daha yaşandı yine bunun gibi. Bir vatandaşımız Almanya'da sosyal yardım alıyor. Eşiyle beraber Türkiye'ye gidecek. Kadının iç çamaşırlarının içerisinde kırk yedi bin euro para gümrük görevlileri tespit etti. X-ray cihazından geçiyor. X-ray cihazı sinyal veriyor. Şimdi uçakla Türkiye'ye gidecek bir kişinin o X-ray cihazından geçerken bu cihazın sinyal vereceğini bilmemesi kadar acı bir durum yok. Bile bile elindeki parayı teslim ediyor. Ya hiç mi bir şey görmediniz? Hiç mi? Yani ne diyeyim artık ya? Bir şey de söylemek istemiyorum. Kimseyi asla kınamıyorum, yanlış anlamayın. Ama üzüldüğüm için bu kadar tepki gösteriyorum. Yazık değil mi paranıza ya? Zaten bu kaçakçı olsa, göçekçi olsa, bilmem neci olsa havalimanından kırk yedi bin euro parayı geçirir mi ya? Getirir mi? Bilmiyor mu o sinyal verecek bu X-ray cihazı? Girdiğinde zaten etrafında dönüyor biliyorsunuz. O havalimanında kullananlar iyi bilir. Neyin var çıkartıyor, röntgenliyor seni.
Söyleyecek çok söz var da işte. Hani güzel bir laf var ya, yerim dar. Yani hakikaten ya artık bırakın bu işleri ya. Yazık günah, paranıza yazık ya. Bak bir de sosyal yardım alıyormuş. Şimdi güzel bir haber vereceğim. Artık herkesin kendi evi olacak. Herkes tatilini kendi evinde yapacak. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde taksitli bir şekilde siz de ev sahibi olacaksınız. Tatilinizi otellerde değil kendi evinizde yapacaksınız. İster yaşayın, isterseniz evinizi kiraya verin. Ayda en az bin euro kira geliri elde edin. Her bütçeye uygun pek çok alternatif var. doksan bin eurodan başlayan fiyatlarla. yüzde otuz beş peşinat, teslime kadar yüzde kırk beşini taksitle ödüyorsunuz. Teslimden sonra da kalan yüzde yirmisini yine taksitli bir şekilde ödeyerek evinizin borcunu kapatıyorsunuz. Avrupa'dan, Türkiye'den çok daha ucuz. Bugün ben Türkiye'de bir tatil yapacağım derseniz dört kişilik bir ailenin iki oda tuttuğunu düşünün bir otelde. Minimum harcayacağınız para yedi sekiz bin euro. Artık o dönem bitti arkadaşlar. Hem ev sahibi olacaksınız hem de tatilinizi kendi evinizde yapacaksınız. Her bütçeye uygun pek çok alternatif var. Şimdi sözü fazla uzatmadan sizi yavru vatanımıza götüreceğim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. İstanbul'dan uçağa bindiğinizde bir saat on dakika. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Çünkü bizim kanalımızın izleyicilerine özel fiyatlar. Altını çiziyorum. Her bütçeye uygun pek çok daire var. Sadece örnek olsun diye bir daireyi şimdi ekranlarınıza getireceğim. Bugün beni dünyanın pek çok noktasından izleyen saygıdeğer izleyicilerimiz için büyük bir fırsatı anlatmak için buradayım. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız hem kendiniz hem de aileniz için çok çok önemli büyük bir fırsata tanıklık etmek istiyorsanız biraz sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip edin. Çünkü bildiğiniz üzere Akdeniz'in en büyük dördüncü adası olan bizim de yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünyanın her yerinden çok yoğun turist alıyor. Çünkü yılın üç yüz günü burada güneş var, muhteşem evler, muhteşem oteller, bunun yanı sıra keyifli bir tatil imkanı sunuyor. Buraya gelen hemen hemen bütün turistler ben buradan nasıl ev sahibi olabilirim diye arayış içerisine giriyor. yüzde yüz devlet garantisi altında taksitle sizin de burada eviniz olabilir. Kendi evinizde kendi tatilinizi yapabilirsiniz. Burada olmadığınızda ise Evinizi kiraya vererek yüksek kira geliri elde edebilirsiniz. Peki evler ne kadar? Bu evler nasıl? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde nasıl bir hayat sizi bekliyor? Büyük bir fırsatı sizlere anlatacağım. Paranıza para katmak istiyorsanız, benim de artık güzel bir sahil ülkesinde, sahil kentinde evim olsun diyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar izleyin. Şunun için söylüyorum. Çünkü bu yayınımızı izleyen kıymetli izleyicilerimize özel, çok çok önemli, uygun fiyattan bir daireyi hemen sizlere anlatıyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi dairemizin malumunuz içerisindeyiz. Gerçekten çok şık dekore edilmiş. Bunun yanı sıra muhteşem bir manzaraya sahip. Şu anda görmüş olduğunuz bu daire dekore edilmiş vaziyette, eşyalarıyla birlikte dünyanın neresinde olursanız olun siz buradan daire aldığınızda opsiyonlu bir şekilde size dizayn ediliyor, eşyalarınız yerleştiriliyor. Yani valizinizi alıp geleceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, içerisinde bulunduğumuz bu daire iki artı bir, yani iki oda bir salon şeklinde, aynı zamanda havuza bakan değerli bir daire ve şunu da altını çizelim. Hepsi birinci sınıf malzemeler. Bu dairenin içerisindeki mutfak ve bunun yanı sıra tüm gömme dolaplar fix bir şekilde size teslim ediliyor. Arzu ederseniz eşyaları da alabiliyorsunuz. Bu dairelerin şöyle bir özelliği var. yirmi dört saat güvenlik, yirmi dört saat oda hizmeti, temizlik hizmeti alabileceğiniz opsiyonlar mevcut. İster yaşarsınız, isterseniz kiralarsınız, gelir elde edersiniz. Bana soracak olursanız Akdeniz'de üç yüz gün güneşi olan bu daireye sahip olmak büyük bir şans. Üstelik çok özel fiyatlarla biraz sonra sosyal tesislerde bu tesisin yetkilisiyle görüşeceğiz. Fiyatları anlatacağız ve burayla ilgili eğer siz de bir adım atmak istiyorsanız, yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir yatırım yapmak istiyorsanız çok çok önemli. Videomuzun bundan sonraki kısmını da lütfen sonuna kadar izleyiniz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu muhteşem projeyi gezdik. Yanımızda Şerife Hanım var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Öncelikle gerçekten çok güzel bir proje. Bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerimiz var. Pek çok şeyi merak ediyorlar.
Hı hı.
En çok merak edilen konuyu söylüyorum.
Evet, dinliyorum.
Şimdi burada ev sahibi olmak demek aynı zamanda tatil hayatı.
Hı hı.
Yani biz siz burada bulunduğunuz sürece tatil yaşıyorsunuz kendi evinizde, değil mi?
Evet. Evet. Doğrudur, doğrudur. Ee, biliyorsunuz Kıbrıs'ta üç yüz altmış beş günün üç yüz günü yaz mevsiminin yaşandığı bir ülkeyiz. Çok şanslıyız bu konuda. O yüzden birçok dünyada birçok yatırımcımız Kıbrıs'ı neden seçiyor diye sorarsanız deniz, kum ve güneş diyoruz. Şu anda örneğin Mart ayındayız ve havamız neredeyse yirmi yedi derece. O yüzden yatırımcılarımız burada aslında sadece ev sahibi olmuyorlar. Aynı zamanda biz onlara bir yaşam sunuyoruz, kalite sunuyoruz ve güven sunuyoruz.
Gelelim işin duygusal boyutuna.
Evet.
Ee, buradan daire sahibi olmak isteyen ya da bu ve benzeri projeleriniz, pek çok projeniz var.
Hı hı.
Ee, daire sahibi olmak isteyen vatandaşlarımız kaç para diye soruyorlar eminim ki. Ne kadar?
Evet. Bu projelerde aslında birçok daire tiplerimiz var. Yani sınırlamıyoruz. Stüdyolarımız var, bir artı birlerimiz var, iki artı birlerimiz var, üç artı birlerimiz var, penthouse'larımız var. Ama başlangıç olarak yüz elli bin eurodan başlayan fiyatlarla bu projemizden çok rahat ev sahibi olabilirsiniz. Neden çok rahat diyorum? Çünkü biz direkt peşin satış yapmıyoruz. Eğer projemize başlangıç aşamasından giriş yaparsanız bir ödeme planımız var. yüzde otuz beş peşinat alıyoruz. Bu da yaklaşık bir stüdyo daire için konuşuyorsak elli sekiz bin euro bandında peşinat vererek aylık taksitlerle kira öder gibi ev sahibi oluyorsunuz.
Evet, yani dairenin yüzde otuz beşini peşinat, daha sonra da değerli izleyicilerimiz geriye kalan kısmını taksitle ödüyorsunuz.
Evet, peşinat alıyoruz.
Yani taksitle ev sahibi oluyorsunuz.
Evet. Ev sahibi olabiliyoruz.
Şunun da altını çizelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yavru vatanımızda tüm projeler devlet garantisi altında. Bunun da altını çiziyoruz.
Evet.
Peki taksitle diyelim ki e, başladınız.
Başladık. Evet.
Biraz sonra değerli izleyicilerimiz bu izlemiş olduğunuz projeden daha büyük bir projeye gideceğiz. yüzde seksen aşamasında Yaklaşık yedi buçuk sekiz ay sonra da teslim edilecek. Diyelim ki o projeden biz bir daire beğendik, aldık.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz aynı zamanda tatilimizi burada yaşamak istiyoruz vesaire. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türkiye'den günde herhalde bir on beş tane uçak var. Bunun yanı sıra e, Mersin'den, Adana'dan, feribotlar, İzmir'den, Ankara'dan uçakların yanı sıra e, direkt uçuşların dışında feribotla da gel bir saat mi sürüyor?
Direkt uçuşlar var zaten. Evet. Bir saat. Bir saat, bir saat on beş dakika.
Bir saat. Evet. Peki. Şimdi siz taksiti ödüyorsunuz.
Hı hı.
Evi teslim aldınız. Evi teslim aldıktan sonra da diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Almanya'ya geri döneceksiniz. Bu ev boş mu kalıyor? Ne oluyor?
Hayır. Bizim, e, bizim aynı zamanda bir de turizm departmanımız var.
Ne oluyor?
Yatırımcımız dilerse bu kira sistemine girerek, e, dilediği zaman kendi gelip kalabilir. Gelmediği zamanlarda da kira sistemine girip aynı zamanda bir döviz bazında bir kira getirisi elde edebiliyor.
Yani yaşamadığınızda siz kiraya veriyorsunuz.
Kiraya verebilirsiniz.
Aylık ne kadar?
Evet, tüm işletimi bize ait oluyor.
Hı hı.
Tüm bakım, onarım, temizlik, e, her türlü işletim sistemi bizde oluyor. Yatırımcı sadece yıl sonlarında parasını alıyor.
Parasını alıyor. Aylık ne kadar getirisi var mesela? En az, en az.
E, her daire tipinin dediğimiz gibi tabii ki değişiyor. Stüdyo bir daire için konuşabiliriz. En kötü senaryo olarak biz kötü senaryo olarak bin euro bandında diyoruz stüdyo dairelerimiz.
En düşük bin euro.
Evet, evet. Günün sonunda yatırımcı daha da mutlu oluyor.
Tabii bu arada ev fiyatları da artmaya devam ediyor.
Tabii, tabii.
Oradan da kazanıyor.
Hem döviz bazında kira getirisi elde ediyor hem de zaten, e, dairelerimiz döviz bazında satıldığı zaman oradan da aynı zamanda yüksek, e, bir değer ka-, artışı alıyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, biraz sonra gideceğimiz yerde de göreceksiniz. Bu bölge Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en değerli bölgelerinden bir tanesi. Deniz, doğa, yeşillik, yani ne ararsanız hepsi bir arada ve muhteşem bir havası var. Bunu da altını çizmek istiyorum. Peki.
Kesintisiz bir sahilimiz var. Long Beach bölgesindeyiz şu anda. Kuzey Kıbrıs'ın İskele Long Beach de-, bölgesi dediğimiz bölge, Magosa'dan başlayıp Karpaz'a kadar uzanan kesintisiz bir sahili var ve dilediğiniz zaman arabanızı nereye park ederseniz denize girebileceğiniz bir sahil.
Hı hı. Hı hı. Evet değerli izleyicilerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tüm plajlar halka açık, tamamı ücretsiz. Onun da altını çiziyoruz. Devlet garantisi altında olduğunu söyledik. Proje bittiğinde hemen tapunuzu da alıyorsunuz. Bu da çok çok önemli.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları değil, diğer ülke vatandaşları da Almanya, Fransa, Hollanda, Amerika, Kanada hangisi olursa olsun onlar da buradan tapularını alıyorlar.
Yabancı.
Yani mülk sahibi olabiliyorlar. Akdeniz'deki diğer adalara göre çok çok uygun. Bunun da altını çiziyorum. Yani bu paralara hem ev sahibi olup hem de bir de üstüne gelir elde edeceksiniz. Bu da çok çok önemli, büyük bir avantaj olarak görüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yani sözün özü şu değerli izleyicilerimiz, Kendiniz için, aileniz için, geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu ve benzeri projeler için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekran altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. House Point olarak siz bu ve benzeri projelerle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Sözü fazla uzatmıyorum. Hemen izninizle yaklaşık yedi sekiz ay sonra teslim edilecek olan bu izlemiş olduğunuz projeden daha büyük, daha lüks bir projeye sizi götüreceğiz ve orayı da görmenizi istiyoruz.
Evet.
Taksitle ev sahibi olmak istiyorsanız, devlet garantisi altında tapunuzu almak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Şerife Hanım, izninizle şimdi o daha büyük inşaat projesine gidelim, olur mu?
Gidelim, olur.
Peki, buyurun.
<chuckles>
Evet değerli izleyicilerimiz, az önce izlemiş olduğunuz bitmiş projenin şu anda ikinci etabındayız. Bu inşaat, yani ikinci etap Aralık iki bin yirmi beşte bitecek, evleriniz teslim edilecek. Şu anda yoğun bir şekilde çalışma söz konusu. Daireler, kaba inşaatları bitmiş vaziyette, çok kısa bir süre sonra ince işler de başlayacak. Görmüş olduğunuz tüm daireler değerli izleyicilerimiz ikinci etaba ait daireler, bilginiz olsun. Eğer siz de burada benim de bir dairem olsun, ben de bir yatırım yapmak istiyorum diyorsanız ekranın altında şu anda görmüş olduğunuz House Point ile irtibata geçebilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun.